Sen yoksun ya, solumda dinmiyor acılarım, Hüzün yağmurlarıydı beni sevdana salan, Sensizlikten depreşir huzursuz sancılarım, Biliyorum bendeki benliği sendin çalan! Sen yoksun ya, hüznüme hüzünler eder eşlik, Bende fırtına boran sende günlük güneşlik... Senin bu yaptıkların güpe gündüz kalleşlik, Dostun gönül bağını dostu eyler mi talan? Sen yoksun ya, her gece sensizliğe ağlarım, Derdimi ilmek ilmek kirpiğime bağlarım, Yıkılan gururumu ateşlerle dağlarım, Anladım şu dünyada haktan gayrisi yalan! Sen yoksun ya, sam düştü sevdamın köprüsüne, Tahammül etmedim mi bitmeyen kaprisine, Vazgeçtim cemalinden, hasret koydun sesine, Sen değil misin benim aklımı baştan alan? Sen yoksun ya, baharım şimdi mevsimi hazan, Sevdanın gözyaşıdır gözlerimdeki sızan, Ben değilim yüreğim bu şiirleri yazan, İki damla gözyaşı senden hatıra kalan! Sen yoksun ya, Ümit'in umutları boşuna, Neler vermezdim neler bir tatlı bakışına, Ne de zormuş tırmanmak aşkın dik yokuşuna, Yok ettin beni sende oldu olacak olan!